Gece saat üçte uyanıyorsan dikkat, vücudun sana mesaj veriyor olabilir. Gece sıfır üçte aniden uyanıyor musun? Bu bir tesadüf değil. Bilimsel olarak bu saat vücudunun kortizol yani stres hormonu salgıladığı zaman dilimi. Aşırı stres, bastırılmış kaygılar veya düzensiz uyku bunu tetikler. Geleneksel Çin tıbbına göre sıfır üç sıfır beş arası karaciğerin aktif olduğu zaman. Bu saatte uyanmak vücudunun toksin attığına ya da bir şeylerin ters gittiğine işaret olabilir. Spiritüel yaklaşıma göre ise bu saat ruh alemi ile iletişimin en açık olduğu saat. Bilinçaltı bastırdığın duyguları ortaya çıkarıyor olabilir. Bu durum haftalardır devam ediyorsa fiziksel ya da ruhsal bir yük taşıyor olabilirsin. Kendine şu soruyu sor. Hayatımda bastırdığım ne var? Bedeninle savaşma. Mesajı dinle. Çünkü bazen uyanmamız gereken tek şey saat değil, kendimizdir.